Reklamların ardından burada her şey var tüm hızıyla devam ediyor ve konuğum Gökçek Şifa kurucusu ve CEO'su İbrahim Gökçek. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Sağ olun.
Evet, yine bugün de konuğumuzsunuz. Her pazartesi olduğu gibi yine size sorularımız var. Öncelikle biliyorsunuz çağımızın en büyük sorunu obezite ve Türkiye'de de çok fazlalaştığını düşünüyorum, değil mi? Yanılmıyorum.
Tabii tabii.
Bunun için tavsiyeleriniz neler?
Evet. Amerika'da insanların %80'i obez.
Çok fazla, evet.
Avrupa'da %60, Türkiye'de %30'ları buldu. Dünyada Suudi Arabistan, Türkiye ve Rusya obeziteye hızla, en hızlı yükselen 3 ülke. Yani yanlış beslenmeden. Bizim kültürümüzde hamur işi, börekler, çörekler, bir de bayanların günleri var. Burada da kısırdı bilmem ne, sürekli <laughs> atıştırmalar ve hareket yok. Sürekli
Hele ki şimdi hafta sonları evdeyiz biliyorsunuz. Sürekli öyle şeyler yapılıyor evlerde.
bu koronadan dolayı daha kötü oldu.
Hı hı.
Bu pandemiden dolayı eve mahkum olan insanlar sürekli atıştırıyorlar. <laughs> Çok kötü bir durum. Evet, ne yapılabilir, ne yapılmalı?
Hı hı.
Yıllarca bu konuda biz araştırdık. Şimdi Japon ilim adamı Yoshihiro Ohsumi otofaji diye bir görüş ortaya attı. Aslında bu 1960'larda Belçikalı bir ilim adamı doktor tarafından belgelendi.
Hı hı.
Otofaji ne demek? Kendi kendini yeme anlamına geliyor.
Hı.
İnsan aç kalırsa, günde bir öğün yerse vücudumuz yıpranmış, yapısı, dokusu, özellikleri bozulmuş hücreleri yemeye başlıyor.
Hı.
Ölü bakterileri, virüsü, protein artıklarını. Yani vücutta ne kadar lüzumsuz madde var hepsini yiyor. Kendi kendini yemeye başlıyor. İnsan hücresi bu, ama bu ne zaman oluyor? Diyelim ki akşam 7'de akşam yemeğini yediniz.
Hı hı.
14 saat sonra, yani sabah 9'dan itibaren otofaji başlıyor. Kendi kendini yeme. Yani vücuttaki her türlü çöpü yiyor. Yakıyor, enerjiye dönüştürüyor. En az 14 saat aç durmak gerekir.
Hı hı.
14 saat sonra vücudumuz otofajiye geçiyor. 14 saat içerisinde akşam yediğimiz gıdaları ne yersek fark etmiyor.
Hı hı.
İster et, ister protein, ister karbonhidrat, ne yersek yiyelim hepsini vücudumuz değiştiriyor, dönüştürüyor. Şekere, glikoz, o glikozu da glikojen şeklinde hücreye depoluyor. Yakarak bunu enerjiye hazırlıyor. 14 saat sonra ise şeker kalmayınca ne yapıyor? Yağı yakarak ketona dönüştürüyor. Ketonu enerjiye dönüştürüyor. Keton denen bir madde ortaya çıkıyor. Keton yağın parçalanmış hali. Keton enerji vermeye başlıyor. Yani şekeri değil de ketonu vücudumuz enerji olarak kullanmaya başlıyor. Bu şuna benzer.
Arabayla gidiyorsunuz benzinle. Benzin bitti. LPG var. LPG ile gazla devam ediyorsunuz.
Hı hı.
Bunun gibi. Ketonun dönüşümü tabii ki vücudumuz alışık olmadığı için ketonun yakılarak enerjiye dönüşmesine vücudumuz alışkan olmadığı için ilk 2-3 gün sersem gibi olur biraz kişi böyle afallar ama alıştı mı çok güzeldir. Keton. O zaman ne oluyor? Vücudumuz eğer şayet kişi günde bir öğün yiyebilirse akşam sadece bir öğün 9'dan sonra akşam 7'ye kadar yağları yakarak enerjiye dönüştürüyor. Sadece yağları değil, ölü bakteriler, ölü hücreleri, protein artıkları, virüs, her şeyi yakıyor, dönüştürüyor.
Hı hı.
Şimdi şu insan hücresi, bu insan hücresinin içerisinde küçük küçük bölümler var. Bunlara organel denir.
Hı hı.
Yani organcıklar.
Evet, şimdi bir tık daha yukarı.
Hücrelerin içerisinde evet, organcıklar.
Tamam. Evet.
Bu organcıklardan birisi de lizozom.
Hı hı. Hı hı.
Lizozom var. Şu lizozomun büyütülmüş hali. Lizozom bir nokta kadar bir yer. Bu büyütülmüş hali. Bu lizozomun içerisinde sitoplazma denen hücre sıvısı var. Bu çok çok farklı enzimlerden oluşan bir sıvı. Bu lizozomun hücre zarı erirse sitoplazma isimli sıvı hücre içerisinde yayılırsa o hücreyi eritiyor, yakıyor, enerjiye dönüştürüyor. Veyahut da beyinden sinyal gelirse bu hücre yanacak, yakılacak, enerjiye dönüştürülecek. Bunu yak diye komut gelirse hemen açılıyor, hücreyi böyle poşet gibi sarıyor, yakıyor, enerjiye dönüştürüyor. Lizozom.
Hı hı.
Her hücrede var birkaç tane. Ne zamanki hücrenin yapısı, dokusu, özellikleri bozuldu, komut geliyor, harekete geç, harekete geçiyor. Yani dönüşüm şeyi gibi bu.
Evet.
Yani eski plastikleri toplanıyor, toplanıyor fabrikada işte yeni plastik, yeni şişe yapımında kullanılıyor. Bunun gibi. Bu da dönüşüm. Bütün hücreleri değiştiriyor, dönüştürüyor, lazım olanları kullanıyor. Otofaji. Bu Profesör Doktor Japon bilim adamı Osimi 2016 yılında bu buluşundan dolayı Nobel ödülü aldı. Nobel ödülüne layık görüldü. Şimdi ben de bir aydır otofaji yapıyorum. <laughs> Bir aydır.
Evet. O şekilde besleniyorsunuz.
Ya hiçbir şey yemiyorum. Yani sadece çay, kahve, su tüketiyorum.
Eyvah. Akşam?
Akşamları istediğin her şeyi yiyebilirsin.
Normal akşam yemeğinizi yiyorsunuz.
Ekmek yememek şartıyla, yani tatlı yememek şartıyla her şeyi yiyebilirsin.
Hı hı. Peki gün içinde <clears throat> işlerinizi yaparken bir enerjiniz düşmüyor mu ya da kendinizi kötü hissetmiyor musunuz? Aç hissetmiyor musunuz?
İlk 1-2 gün sonra vücut alışıyor.
Hı hı. Ha.
Yani arabayla benzinle giden arabayla LPG'yle gitmesi gibi biraz değişik oluyor. Sonra alışıyor. Vücut hiç aramıyor. Zaten ben daha önceleri 2-3 sene önce 12 gün su orucu tuttum.
Hiçbir şey yemedim.
12 gün sadece su içtiniz.
Su içtim.
Eyvah eyvah.
Bir arkadaşım, dostum geldi, dedi ki su orucu yapıyor musun dedim.
Eyvah.
Yok dedim, yapmıyorum. Niye yapmıyorsun dedi. Yapmam gerekir mi dedim. Gerekir, çok iyidir falan filan. İyi hadi yapayım dedim. Kırmayayım seni dedim. <laughs> 65 yaşında annesi, 10 yaşında oğlu da su orucu tutuyormuş.
Aa, ama çocuklara.
Dedim ki 65 yaşında annen 10 yaşındaki oğlun yapıyorsa ben de yaparım.
Hı hı.
<laughs> Bir niyetlendim.
Eyvah.
12 gün, aslında 21 gün tutacaktım. Fakat çalıştığım için iş yerinde biraz şöyle hafif yorgunluk hissetmeye başladım. Gelen giden dostlarımız, arkadaşlar ya niye yorgunsun falan demeye başlayınca dedim ki bu olmayacak. Herkese açıklama yapmak zorunda kalıyorum. Yani izinde tatilde olsam bir ay bile yapabilirim.
Ama hiç hani bana çok, evet vücut dinleniyor ama 12 gün hani sağlık açısından
Arıtıyor. Vücut detoks, temizleniyor, arınıyor.
detoks ama 12 gün bilemedim şu anda.
Mesela oruç tutmak çok çok faydalı.
Hı hı.
Diyelim ki kalbiniz günde 100 bin defa atıyor. 80 bine düşüyor. 20 bin azalıyor kalp atışı. Karaciğer 400 çeşit enzim salgılıyor. Hiçbir şey yemezseniz Ramazan'da kendini dinlenmeye, resete atıyor. Resetliyor, formatlıyor. Yağlar eriyor. Pankreas temizleniyor, sinir sistemi, beyin. Ama Türk usulü oruç değil. Türk usulü oruç olmaz. <laughs> Türk usulü oruç değil zaten. Biz oruç tutuyoruz ama o oruç sayılmaz. Niye?
Hı.
Akşam çorba, çorbanın arkasında pilav, fasulye, salata, ondan sonra meyve.
Akşam iftarda yeniliyor. <laughs> Ama hep uzmanlar diyor ya zaten hafif yiyin iftarda, bir çorbanızı için bir dinlenin diye.
Türk iftar, yani Türk usulü oruç tutmak çok yanlış. O yanlış bir şey. Türk usulü denmez ona. Oruç sayılmaz zaten. Yani o kadar yiyor ki böyle davul gibi oluyor.
Evet. Acıkmıyor zaten. Sahurda bile acıkmayıp tutanlar oluyor.
Namaz kılamıyor, eğilip kalkamıyor <laughs> vatandaş.
Doğru. <laughs>
O kadar çok yiyor. Almanya'da Schwarzwald, yani kara ormanlar güney bölgesinde, Bavyera bölgesinde orada birçok sanatoryum var. Heilfasten, yani şifa orucu diye bir yöntemleri var onların. Buraya gidiyor vatandaş, durumu iyi olanlar 3 hafta, 4 hafta Heilfasten, yani şifa orucu diyorlar. Yaptıkları iş şu, sabah bir tane simit, susamlı bir simit yiyorlar.
Hı hı. Tamam.
Akşam da az bir şey, bitti.
Hı.
Ve üstüne bir şey yemiyorlar, içmiyorlar.
Evet, bu daha olabilir gibi geliyor bana.
Gün içerisinde 2 öğün. Yani sabah bir simit, akşam hafif bir şeyler yiyorlar.
İki öğün. Evet.
Ve bunun karşılığında 5000 avro para veriyorlar. Yani evde yapabilirsin.
Hmm.
Gidiyor sanatoryumda kalıyor, geziyor, tozuyor. <laughs> Üstüne 5000 avro para ödüyorlar. Sağlıklı yaşamak için. Amerika'da, Avrupa'da obezite çok olduğu için birçok insan buralara gidiyorlar. Kendini disipline edebilmek için. Evde olsa yapamayacak, gideyim diyor orada yapayım hiç olmazsa falan. Yani ben rahmetli annem mesela 3 ayları tutardı.
Hı hı.
Hep oruçluydu kadıncağız. 3 ay bir şey yemezdi.
Ya.
1 gram fazla yiyordu. Fitti.
Evet.
Rahmetli babam da fitti. Hiç. Onun mesela babam sabah işte camiye gitmeden önce hafif bir şeyler atıştı. Bir de iki öğün. Yani yemezlerdi. Yani eskiden insanlar böyle fitti, dinçti. Eski Türk filmine bakacak olursanız nadiren numuneli kilolu insan görürsünüz.
Evet.
Nadiren. Böyle obez insan hiç yoktu 50 yıl önce. İnsanlar ilaç kullana kullana bağırsakları çöktü. Yanlış diyetisyenler işte günde 5 defa ye, 3 ana öğün, 3 ara öğün vesaire diye diye yanlış yöntemler, yanlış beslenme teknikleri vatandaşı ne yaptılar? Tank gibi yaptılar. Benim tanıdığım Frankfurt'ta iki bayan vardı bizim komşumuz. Böyle ikisi iki kardeşle evlendi. İki kız kardeş, iki erkek kardeşle evlendiler. <laughs> Böyle fit figürleri vardı. Birkaç yıl sonra bunlar doğum yaptılar falan filan. O ikisi de tank gibi oldu.
Eyvah.
<laughs> Yürüyemez oldular. Onlara yol veriyordum böyle. Yoldan kaçıyordum çarpar diye. <laughs> Şimdi biz ne yaptık bununla ilgili? Şöyle çok güzel bir ürün ürettik. Forskolin. Bu Forskolin Hindistan'da yetişen nane gibi bir bitki.
Hı hı.
Bu ne yapıyor? Metabolizmayı hızlandırıyor.
Hı hı.
Diyelim ki kalp atışınız 70'le 80'e çıkarıyor. Hafif tempolu koşu gibi. Ne yapıyor? Metabolizma hızlandıkça yağ yakımı da hızlanıyor. Yağ yakımı hızlanıyor.
Hı hı.
Evet, böylece yavaş yavaş zayıflıyor. Bu forskolin içerisinde, kapsülün içerisinde sadece forskolin değil, aynı zamanda Garcinia cambogia, portakal büyüklüğünde limonsu turunçgillerden bu limonun içermiş olduğu sitrik asitten 25-30 kat daha güçlü hidrositrik asit üretir, içerir.
Hı hı. O ne işe yarıyor? Hı hı.
Bu hidrositrik asit tüketmiş olduğumuz gıdaların yağa dönüşümünü engelliyor. Böylece vücudumuzun ihtiyacı olan, yani şeker ihtiyacı nereden karşılayacak?
Evet.
Enerji. Çünkü karbonhidratın yağa dönüştürerek depolanması enerji mevcut yağlar yakılıyor.
Hı hı.
Yağlar yakılarak enerjiye dönüşüyor.
Devam edeceğiz. Peki bu yanlış beslenme ve yoğun ilaç kullanımından sonra bağırsak floramız bozulabiliyor. Bunun için ne öneriyorsunuz?
Evet, dünyada en yanlış beslenen biziz maalesef dedik ya. Şimdi normal sağlıklı bir insanın bağırsağında 2 kilo ağırlığında 100 katrilyon bakteri var.
Hı hı.
Bu bakterinin %98'i faydalı bakteri. Faydalı bakteriler vitamin üretir. B6, B9, B12, K vitamini vesaire. Bu vitaminlere brain yani beyin vitaminleri denir. Beynimizi besler, beynimizin çalışmasını sağlar.
Hı hı.
Şimdi antibiyotik, antihistaminik, antidepresan vesaire vesaire kullandığı zaman bağırsaktaki faydalı bakteri yok olur.
Eyvah.
Faydalı bakteri yok oldu mu faydalı bakteri ne yapıyordu? Vitamin üretiyordu. Yerine kandida yerleşir. Kandida zehir üretir.
Hı.
Mesela geçen ay Türkiye'de 115 kişi sahte alkolden öldü.
Evet.
Niçin? Metil alkol. Yarım düplesi kör eder, bir düplesi öldürür. Normal etil alkolden 1000 kat tehlikeli.
Hı hı.
Merdiven altında alkol yapan vatandaş tadına bakıyor, alkol mü alkol, etil alkol mü, metil alkol mü? Tatları birbirine benziyor. Ha, alkol tamam. Şişeliyor, gönderiyor, satıyor. Onu içen vatandaş bilmiyor etil alkol mü, metil alkol mü?
Hı hı.
Etil alkolü bünyemiz, karaciğer değiştirir, dönüştürür, parçalar suya ve karbondiokside.
Hı hı.
Karbondioksidi nefes yoluyla, suyu idrarıyla atar. Çok çok alkol içti, en fazla bir gün baygın kalır, sarhoş, kendine gelemez.
Hı hı.
Bir gün sonra vücut arıtır, temizler, tekrar normale döner.
Hı hı.
Fakat metil alkol bir karbonu içerdiği için vücudumuz onu değiştiremez, dönüştüremez, zehirdir. Kandida bu zehiri üretiyor. Ve bu bağırsaklara ilaç kullanan insanların bağırsağına kandida mantarı aslında herkeste var. 300-500.
Hı hı.
Fakat bu öyle çoğalıyor ki milyonlarcası bir araya geliyor, küme oluşturuyor. Kümesini, kolonisini korumak için sümük gibi bir jöle üretiyor. O jölenin altında kaldığı için hiçbir ilaç etki yapmıyor. Biz bununla ilgili çok güzel bir gördü burada gösterdiği gibi probiyotik ürettik.
Hı hı.
Bağırsaktaki faydalı bakteriyi artırıyor.
Arttırıyor. Hı hı.
Amerikalılar da yapmış. Amerikalılar affedersiniz neden yapıyor? Yani insan pisliğinden şey yapıyor. Yani bağırsaklar öyle saçma sapan iş yapıyorlar. Her şeyi yapabiliyorlar. <laughs> Bu şöyle daha kaliteli, böyle kaliteli vesaire vesaire diye bir de şey yapıyor. Aslında ben bitkilerden anlarım, probiyotikten anlamam. Benim işim değil.
Hı hı.
Bulgaristan'dan bir biyolog geldi. 200 tane proje getirdi. Dünya çapında bir adam. Çok değerli bir insan. Bu bilgilerini efendim bizim TÜBİTAK'a devretmek için geldi. Onunla sohbet ederken dedim ki ben 2 yıldır probiyotik üretmek için çalışıyorum ama kaliteli bir şey üretemiyorum.
Evet.
İkinci, üçüncü sınıf.
Hı hı.
İstediğim kalite. Efendim bunun içerisinde işte lactobacillus, bifidobakteriler olması lazım vesaire vesaire. Nasıl yapacağız? Ben bunu üretebilmek için ta Çerkezköy'ün ilerisinde Kıyıköy var.
Evet.
Ta oralara kadar gittim. Sabah erken gittim.
Hı hı.
Bitkilerin bu kırağı derler. Sabah güneş doğmadan önce o nemini toplayıp oradan üretecek. Bu beyefendi dedi ki yok şöyle yapacağız dedi. Bana bir tip verdi. Sağ olsun. Onun sayesinde ürettim.
Yani yoksa üretmek zor. Çok tekniği farklı bir teknikle diyebilirim ki dünyanın en etkili probiyotiğini ürettik.
Evet. Hı hı.
Kendisine minnettarız.
Evet.
Bağırsaktaki faydalı bakteri arttıkça zararlı bakteri ve mantarlar yavaş yavaş yok olur. Faydalı bakteri artırmak lazım.
Hı hı.
Ama en önemli şey antibiyotik kullanmamak gerekir.
Evet.
Avrupa'da özellikle 0-6 yaş grubu çocuklarda, bebeklerde bağırsaktaki faydalı bakterinin bağırsak florası, bağırsak çiçeklerinin denilen bağırsak florası, faydalı bakterinin çoğaldığı, geliştiği dönemdir.
Hı hı.
Siz orada müdahale ederseniz kimyasal ilaçlarla faydalı bakteri yok olursa sonra bir daha toparlanamaz.
Hı hı.
Antibiyotik, özellikle penisilin vesaire şu bu kullandığı zaman ileride o insanda mutlaka alerjik hastalıkları, cilt hastalıkları olur ve hatta hiperaktif olur. Amerika Birleşik Devletleri'nde 100 bin çocuk üzerinde araştırma yapıldı.
Hı hı.
Neden otizm bu kadar artıyor diye yapılan araştırma sonucunda 100 bin çocuk üzerinde yapılan araştırmada otizmin sebebinin aşının içerisindeki timeresal denen bir madde var. Koruyucu madde olarak kattıkları bu madde civa içerir.
Hı hı.
%49'u civadır. Geri kalanı kadmiyum, kurşun, nikel, alüminyum.
Hı hı.
Amerika Birleşik Devletleri 2003 yılından sonra doğal aşıya geçti. İçerisindeki bu koruyucu madde denen timeresalı çıkardılar. İşte çocuklara 0-8 yaş arası 16 çeşit aşı yapıyor. Hepsinde timeresal var.
Hı hı.
Koruyucu madde diyorlar ama koruyucu değil, tehlikeli madde. Avrupa, Amerika, Rusya, Japonya ve Avustralya doğal aşıya geçti. İnşallah biz de geçeriz. Abdülhamit Han zamanında bu ülke aşı üretiyordu.
Hı hı.
Çeşit çeşit. Maalesef geçmişteki hükümetlere 1989'a kadar yavaş yavaş baskı yaparak bizi bu sektörden çıkardılar. İnşallah ileride tekrar biz de aşıya döneriz.
Evet. Peki devam ediyoruz. Böbrek yetmezliği ve böbreklerde protein kaçandan dolayı birçok kişi de diyalize giriyor. Bu rahatsızlıklar için, böbrek için önerebileceğiniz şifalı bitkiler neler?
Evet, böbrek yetmezliği için çok güzel ürünler mevcut. Huş. Huş, huş, huş. Aha. <laughs> Sağ olsunlar. Huş yok. Boswellia huş. Şimdi böbreklerde ha orada görüyoruz.
Şu anda ekranda görüyoruz. Hı hı.
Buraya koymayı unutmuş arkadaşlar. Huş 10 çeşit bitki ekstraktı içerir.
Hı hı.
Artı bor, çinko, mangan, magnezyum vesaire içerir. Bu ne yapıyor? Böbreklerdeki her türlü, eğer kişinin böbrekleri aşırı ilaç kullanmaktan küçülmemişse, büzülmemişse, deforme olmamışsa, Efendim kisten, taş, efendim burada damar darlığı, kist, herhangi bir sebepten dolayı böbrek yetmezliği oluşmuşsa ilaç kullanmanın haricinde sorun değil. Çok kolay. Mesela bir hanımefendi ameliyat olmuş, safra kesesi ameliyatı, ameliyattan sonra pıhtı kaçmış böbreklerine.
Hı hı.
Böbreklerde birer milyondan 2 milyon nefron, süzgeç hücre var. Birer milyondan 2 milyon. Mükemmel çalışırlar. Bir insanda kanı, 5 litrede kanı var diyelim. Bu kan 1200 defa pompalanır günde. Yani günde kanımız 7 ton 200 litre kan pompalar kalp.
Hı hı.
Biz farkına varmıyoruz. Çok güzel çalışıyor. Bunun 5'te biri sürekli böbreklerde devir daim olur, temizlenir, arınır. Sürekli bir. Bu gördüğünüz huş. Çok güzel bir çiçeği var. Bunun birleşimindeki, huşun birleşiminde betülin denen bir madde var.
Hı hı.
Cilt kanserine karşı etkili olduğu belgelenmiştir. Böyle bir özelliği daha var. Sadece böbrek için değil, aynı zamanda cilt kanserine karşı betülin etkili olduğu yapılan klinik araştırmalarla belgelenmiştir. Aklına soru takılan olabilirse PubMed'e bakabilirler.
Hı hı.
PubMed'de benim söylediklerimin belge ve bilgiye dayanır. Laf yok. <laughs> Yani belgesiz, bilgisiz konuşmak yanlış.
Hı hı.
Yani bazıları çıkıyor, efendim çınar yaprağı işte kireçlenmeye gelir, romatizmaya gelir. Öbürü diyor ki it üzümü diyor, şuna öyle değil.
Hı hı.
Belge, bilgi varsa konuşmak lazım. Çünkü burada insan sağlığı. Klinik araştırması varsa, klinik araştırması olmayan bir şeyi konuşmak uygun değil.
Kesinlikle.
Vatandaş profesör doktor demiş ki pırasa depresyona iyi gelir demiş. Başka bir videosunda ıspanak depresyona iyi gelir demiş. Vatandaş oturmuş bir yıl ıspanak yemiş. Yanlışlıkla beni arıyor, diyor ki Allah belanı versin diyor.
Tövbe selamı kavlen.
Bu ne biçim iş diyor. Bir yıldır ıspanak, pırasa hiçbir faydası yok, niye yiyorsun dedim. Depresyona karşı iyi gelir dediniz ya. Ha dedim, karıştırıyorsun beni, karıştırma. İyi bir daha bak o videolara. Bir yıl aradan geçmiş, unutmuş. Bizim böyle bir tavsiyemiz yok. YouTube'da 15 bine yakın benim videom var. Ama böyle bir video yok.
Hı hı.
Nereden çıktı bu dedim. <laughs> Evet. Yani böbrek mesela protein kaçağı, böbrekler aynı bir torbaya benzetelim. Eskiden köyde de yoğurt torbası olurdu. Yoğurdu korlar köyde. O torbadan süzülür. Böyle taş gibi bir yoğurt ortaya çıkar. Bunu köylü vatandaş tarlasına giderken yanında götürür. Şimdi o torbada delik olursa ne olur? Normal sadece su sızmaz. Aynı zamanda yoğurt da dökülür.
Hı hı.
Böbrekler de herhangi bir sebepten dolayı enfeksiyon olabilir, taş olabilir, kum olabilir vesaire vesaire.
Birer milyondan 2 milyon hücre birkaç bininde enfeksiyon varsa, tahribat varsa, yapısında dokusunda bozulma olursa böbrekler tam süzemez, protein kaçağı ortaya çıkar. Bu çok kolay. Huş kullandığı zaman düzelir. Ama vatandaşın bağırsaklarında kandida mantarı varsa veya bakteri varsa bunun öncelikle tükürük testi yapması lazım.
Hı hı.
Tükürük testi nasıl olur?
Hı.
Bir bardak, cam bardak olması lazım. Sabah kalkınca kişinin cam bardağı, bir bardağı tükürüyor.
Hı hı.
Tükürüğü saçaklanıyorsa, çöküyorsa veya yapış yapış duruyorsa bağırsaklarında kandida mantarı var demek.
Var demektir. Hı hı.
Kandida mantarı varsa huş B seti kullanacak.
Hı hı.
Kandidadan kurtulmadıkça tedavi olmaz. Sadece
Bu testi sabah mı yapılmalı?
sabah aç karnına.
Aç karnına. Hı hı.
Herkes kendisi evde yapabilir. Çok basit.
Evde yapabilir, evet.
Kandida 4. evreye kadar hiçbir yolla teşhis edilemez.
Hı hı.
Gaytadan çıkmaz çünkü bu el bombası gibi mataraya benzer bir mikrop bu.
Hı.
İki tarafta vantuzu var. Matara gibi. Bu bağırsağa kene gibi yapışır bir, dokunun şeklini, rengini alır iki.
Hı hı.
Yani gaytadan çıkmaz. Kolonoskopiyle baksa doktor, alttan makattan baksa orada ne görür? Sümüksü bir şey görür. O da bağırsağın salgılamış olduğu mukosa benzer, yine anlaşılmaz.
Hı hı.
İdrardan çıkmaz. Nasıl anlaşılır? Sadece tükürük testiyle anlaşılır kandida oldu. Ne zaman anlaşılır? 4. evreye geçerse 5. evrede kandida anlaşılır. O da neden anlaşılır? Artık bu mantar üst üste geldiği için sümüksü bir defacet gelirse o zaman anlaşılır. O zaman da bağırsağı çürütmüş demek, geç kalın demek. Evet.
Evet. Peki devam edelim. Safra kesesi taşı ve safra çamuru için ne gibi tavsiyeleriniz var?
Evet, Şahdere. Bununla ilgili klinik araştırma yapılmış. Belge var, bilgi var. Konuşabiliriz rahatlıkla. Şahdere. Bu gördüğünüz çok güzel bir, çok acıdır.
Şahtere.
Bunun çayını içebilene aşk olsun.
Hı.
İçimi zor ama etkisi mükemmel.
<laughs>
Efendim, karaciğer bağırsaktan gelen zehir nedeniyle zamanla bağırsaktan gelen toksik maddeyi arıtamazsa, temizleyemezse, yenileyemezse ne olur? Karaciğer yorulur, yağlanır. Karaciğer yorulursa, yağlanırsa arıtamadığı toksik madde safrayı bozar. Böylece safra kesesinde taş oluşur, çamur oluşur. Neden oluşur? Kolesterol bozulduğu için kolesterol taşı veya bilirubin taşı, pigment taşı olur. Bunu eğer ki buradaki taş 5-6 milim kadarsa safra kanalını tıkamaz. İngiliz tuzu dediğim magnezyum sülfat, böyle 2 çorba kaşığı magnezyum sülfat bir bardak suyla karıştırıp içilirse Safra kesesindeki taşı, çamuru temizler.
Hı hı. Hı hı.
Fakat taş büyükse 7 milimden yukarıysa safra kanalını tıkayabilir. Çünkü safra kanalı 12 parmak bağırsağı açılırken açılmadan önce pankreastan açılır. Pankreasla kanalıyla beraber birleştiği yere açılırsa pankreası tıkayabilir.
Hı hı.
Pankreası tıkarsa çok kötü hastanelik olur. O nedenle taş büyükse İngiliz tuzuyla kullanmak <clears throat> olmaz. O zaman şahtere setiyle eritmek gerekir. Şahtere B seti kullandığı zaman şahtere safrayı %120 kat daha artırır.
Hı hı.
Böylece burada ne kadar pislik varsa çözer. Safra kanalında taş, çamur hiç sorun değil. Ameliyata gerek yok. Çünkü ameliyat olduğunda kişi safra kesesini aldırdığı zaman oradan sürekli bir akıntı başlar.
Hı hı.
12 parmak bağırsağına. Bu da sindirimi bozar. İleride bir sürü sorun çıkar. Oysa burada <clears throat> çok basit bir metotla safra çamuru, safra kesesindeki taş eritmek mümkündür. Zaten bunu kullananlar hemen hemen herkes iyileşir. Bu yeni bir buluş değil. <clears throat> Küçük taşlarda İngiliz tuzu, büyük taş olduğu zaman şah tereseti B kullanmak gerek. Kullandığında hiç sorun değil. Mesela geçen hafta bir bayan fotoğrafını çekmiş, göndermiş. 100'e yakın taş dökülmüş.
Oo.
Onları hep yıkamış, kurutmuş, fotoğrafını çekmiş. Evet, böyle fotoğraf çekip gönderenler de var bize.
Hı hı.
Enteresan. Sorun değil. Çünkü zaten bu kolesterol taşları jelibon gibi yumuşak.
Hmm.
Böyle yumuşak olduğu için kanalı tıkamaz. Bilirubin taşı olursa nadiren o biraz serttir, pigment taşı denir buna. Demir gibidir. Onun erimesi biraz zaman alır. Diğer kolesterol taşlarının erimesi çok kolaydır.
Evet. Peki biraz önce karaciğer yağlanmasından da bahsettiniz böyle konunun içinde. Karaciğer yağlanması için önerileriniz neler?
Bunun için çok güzel enginar, deve dikeni, zerdeçal çok ürün var da.
Hı hı.
Mesela enginar işte burada
Enginar hemen şurada görüyorum ben. Evet.
bunun birleşimindeki etken maddeler o kadar acıdır ki çayını içmek imkansız gibi.
Hmm.
Çok çok acı. Siyanopikrin denir. En acı olan. 400 bin defa sulandırsanız tadını yine alırsınız. O kadar acı.
Hmm. O kadar etkili. Hı hı.
Tabii tabii. Ben buraya bunu ekstra yetiştirdim. Çayını içtim.
Oo.
Çok zor dayandım denemek için. <laughs> Sonra <laughs> yıllar önce tabii o 30-40 yıl önce sürekli deney yapıyordum.
Aha. Evet.
Sürekli deney yapa yapa. Şimdi bunun birleşiminde Avrupa'da, Amerika'da birçok firma bunu üretiyor ekstraktını. 100 gram, 150 gram ekstra koyuyor. Gerisi nişasta dolduruyor. Avrupa'da, Amerika'da Biz bunu ürettik. Artişokun diyorlar Almancası. Bizim için üretmiş olduğumuz ürün çok farklıdır. Her zaman her şekilde en etkilisini, en kalitesini yapmaya çalışıyoruz. Mesela bunun birleşiminde zerdeçal ekstraktı, deve dikeni ekstraktı, şahter ekstraktı, moringa, hamamelis, 10 çeşit bitki ekstraktı var. Artı bor, çinko, magnezyum ve akıllı molekül, metil sülfonül metan. Bu etken maddeyi alır, hedefe taşır. Kargo görevi görür adeta. Karaciğer yağlanması birinci, ikinci dereceden, hatta biz siroz hastasını dahi tedavi ettik.
Hı hı.
Siroz 15-20 yıl oluyor aşağı yukarı.
Evet.
Sorun değil. Yani her türlü rahatsızlık, bunlar benim söylediklerimin hepsi bilgisi, belgesi var. İsteyen PubMed'e bakabilir.
Evet. Bakmayın.
Amerika Birleşik Devletleri'nde 4000 üniversite var. Bunların tıp fakültelerinin e-arşividir. Bütün bilgiler, belgeler bu konularla ilgili burada yayınlanır. Yani burada araştırmak gerekir. Bilgi ve belgeye bakmak gerekir.
Evet.
Öncelikle.
Kesinlikle öyle.
Neye dayanıyor bu adam bunu söylüyor ya. Bilgisi, belgesi var mı?
Hı hı hı. Evet, yine bugün sizden güzel bilgiler aldık ama izleyicilerimize hatırlatmak istiyorum ben. İbrahim Bey her pazartesi benim konuğum olacak canlı yayında. Onu da hatırlattıktan sonra sizlere çok teşekkür ediyorum. Süremizin sonuna geldik.
Öyle mi?
Evet, ama haftaya pazartesi konularımız devam edecek. Çok teşekkürler.
Hadi bak. Sağ ol.